أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن.
HÜDA PAR İnsan Hakları ve Hukuk Başkanlığı'nın düzenlemiş olduğu Kürt meselesine insani e, çözüm çalıştayına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Gelin mêvanên aziz û te bi xêr hatin, ser ser û çava hatin ve hatina we em kêfxweş bûn, serfîraz bûn. Hepimizin malum olduğu üzere ülkemizde yüz yüz elli yıldır devam eden bir meselemiz var. Kürt meselesi. yüz yüz elli yıl diyoruz ama özellikle son yüz yılda bu mesele bizim çok canımızı yaktı. Yüz binlerce insanın canına, yüz binlercesinin yaralanmasına, milyonlarcasının yerinden yurdundan göç edip başka diyarlara gitmesine, ekonominin dağılmasına, yüz milyarlarca dolarlık ekonomik kayba ve belki en önemlisi de aramızdaki güven ve kardeşlik hukukunu bozmaya neden oldu. Bu mesele kimine göre bir terör ve şiddet meselesi, kimine göre bir ekonomik geri kalmışlık meselesi, kimine göre bir adalet meselesi, kimine göre kardeşlik hukukunun tahakkuk edilmemesi. Bunu biz bunu çok uzatabiliriz. Ama neticede söyleyeceğimiz husus bu ortada bir mesele var ve herkes bu mesele üzerine konuşuyor. Aslında bu gök kubbede bu mesele konusunda konuşulmadı, söylenmedik, söz de kalmadı diye düşünüyoruz. Yetki sahibi olanlar da buna göre uygulamalara geçmektedir. Şu da bir gerçektir ki yüz yüz elli yıllık bir sorun, birkaç günlük bir çalışma, sıradan bir uygulamayla hallolacak bir mesele değildir. Kökü çok derin ve çözümü çok sıkıntılı bir meseledir. Bu nedenle biz konuşacağız, istişare edeceğiz, müzakere edeceğiz, çözümler üreteceğiz ve bu ürettiğimiz çözümlerle ortak akılla bir sonuca varacağız. Burada bugün eğer bunları konuşuyorsak Demek ki aslında bu sorun var ve çözülmesi gereken bir konu olarak önümüze durmaktadır. Yani konuşuyorsak sorun var ki konuşuyoruz. Ve biz bunu, bu konuşmayı da çok değerli görüyoruz. Konuşuldukça bu meselenin varlığı en azından inkar edilmez, varlığı kabul edilir ve e, sonuca ulaşmak için de gayret içinde olur. Biz insanlara en faydalı olanın en hayırlı olduğuna inanan, düsturuna inanan bir e, gelenekten, bir inançtan geliyoruz. Bu nedenle biz insanlara faydalı olmak için bir şeyler yapma gayreti içerisindeyiz. Bu konuda iki gün boyunca inşallah değerli akademisyen, alimler, yazarlar ve kanaat önderleriyle inşallah iki gün boyunca konuşacak, müzakere edecek, çalışacak, çözüm önerileri ortaya koyacak ve bu sorunun çözümü için inşallah bir adım daha atmış olacağız. Sözü uzatmadan çalıştay hakkında bir iki e, bilgilendirme yapmak istiyorum. HÜDA PAR kuruluşundan beri programında en fazla yer eden hususlardan bir tanesi de Kürt meselesidir. Bu nedenle ilk günden itibaren bu konuyla ilgili biz elimizden gelen gayreti göstermeye çalışıyoruz. Hazır, burada hazır bulunan, bulunan bazı arkadaşlarımız e, bileceklerdir. iki bin on beşte yine buna benzer bir çalıştay yapmıştık. iki bin yirmi üçün Haziran'ında, e, iki bin yirmi üçün sonuna doğru bu çalıştayı yapmak üzere bir e, arayış içerisine girdik. Ön görüşmelerimizi yaparken yedi Ekim Aksa Tufanı patladı ve bütün dünyada olduğu gibi, bütün ülkemizde olduğu gibi bizim de gündemimizin birinci maddesinde Aksa Tufanı ve bununla ilgili yapılacaklar olduğu için bizim bu çalışmamız aslında bir sene ertelenmiş oldu. Ee, bunun da inşallah hayırlı bir neticeye varacağını umuyoruz. Burada iki gün boyunca inşallah e, dört oturum yapacağız. Her oturumda dört e, değerli e, katılımcımız sunumlarını, tebliğlerini sunacaklar. E, bu sunulan tebliğler inşallah çalıştayın sonunda bir e, kitap haline getirip toplumun, kamunun istifadesine de sunacağız.
Ama e, bugün, bugün akşam saat on dokuz itibariyle bu binada iki ayrı salonda e, yuvarlak masa toplantımız olacaktır. Akşam e, on dokuzda iki odada ayrı ayrı yapacağımız bu toplantıda e, söz söylemek isteyen, e, çözüm önerinde bulunmak isteyen bütün arkadaşlarımızı da orada bekliyoruz. Biz en azından buradaki sunumlar ve tebrikler kadar oradakilerin de değerlendireceğini e, söylemeye, e, dile getirmeye e, ihtiyacı hissediyorum. Yani konuşulanlar bu çalıştayın sonucunda elde edilecek e, çözüm önerileri ve müktesebat sadece burada konuşulanlar değil, İnşallah o iki odada yaptığı, e, söylenen sözler ve e, çalışmalar da inşallah bu e, çalıştayın bir sonucu olarak da istifadeye sunacağız. on altı dediğimiz gibi on altı tebliğ e, olacak e, ama e, bu on altı tebliğin dışındaki bu diğer e, konuşulanları da en az bu tebliğler kadar da biz faydalı ve yerinde görüyoruz. E, İnşallah Pazar günü yarın on üç otuzda bu çalıştayın sonuç bildirgesini okuyarak biz çalıştayımıza son vereceğiz.